Beklemek uzun bir yol, sabretmek ağır bir yük ve ömür dediğim birkaç saniyelik. Bilesin, yokluğundan dem vurmayacağım bu defa. O kadar uzaklaştık ki birbirimizden. Yokluğun bile dokunmuyor artık bana. Yok, ağlamayacağım bu defa. Bıraktım avuçlarımı senli dualarla doldurup göğe kaldırmayı. Nasıl olsa kabul olmuyorsun. Bilmiyorum kimin dualarına yağmur olup yağıyorsun ama benim umutlarıma damlamıyorsun. İçimdeki boşluğu hangi dilde anlatacağım bilmiyorum. Sen beni hiçbir dilde anlamıyorsun. Gidişine sitem etmeyeceğim bu defa. Gözlerde mana bulmayanı dudaklar ne anlatabilir ki? Aşka, sevgiye illa cümle mi kurmak gerekir?